Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni sorarsanız elhamdülillah iyiyim. Dün bir haber aldım. Çok sevdiğim bir ablacığım vardı benim. Yani bana destek olan, yanımda olan, yani böyle bir gerçekten çok sevdiğim bir ablamdı. Hatta ilk YouTube kanalımı açtığımda ilk yorumcum diyebilirim yani. O denli de melek gibi bir ablamdı. Allah rahmet eylesin. Ona çok üzüldüm. Ne yapalım yani? Hayat devam ediyor. Yapacak bir şey yok. Onun benden istediği bir parça vardı. Tanıştığımız dönemlerde. Boş çerçeve diye. Ben onun anısına onu birazcık mırıldanmak istiyorum. Artık bülbül ötmüyor, gül dolu penceremde. Yalnız hatıran kaldı, ah boş kalan çerçevede. Evet, bu da ruhuna gitsin. Neyse, tabii ki ruhuna gitmez, öyle bir şey yok yani. Ben öyle diyorum, ruhuna gitsin. Ben de onu şu şarkıyla veda etmek istiyorum. Duydum ki unutmuşsun. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara. Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara. Umarım mesaj yerine gitmiştir. Evet arkadaşlar, ben ne yapacağım? Yufka almıştım. Öyle ıspanaklarımı falan kavurdum. Böyle bir güzel bir böreğim var benim. O börekten yapacağım. O rahmetli ablacığım da hep derdi, senin böreklerini, hamur işlerini seviyorum. Yani sen hamur işi yap falan derdi. Senin tariflerinle ben de yapıyorum derdi. Öyle tarifleri düzgün ver derdi ama Allah rahmet eylesin.
Bir gün hepimizin gideceği yer orası. Yani hani diyor ki Yaradan, eninde sonunda hepiniz bana döndürüleceksiniz. Bana döndürüleceksiniz diyor Yaradan. Yani ne kadar bu hayatta gülsek, eğlesek de, hoplasak da, zıplasak da ölüm gelecek bir gün arkadaşlar. İnşallah Rabbim bizi iyi kullarının arasında, iyi kullarının duasıyla, kabul olan iyi kulların duasıyla bizim dualarımızı da inşallah kabul eder Rabbim. İnşallah merhametiyle muamele eder. Rabbim bizi affetsin. Yani insanız biz sonuçta, gerçekten böyle zaman zaman böyle şeytana uyabiliyoruz. Ben yani kendi şahsıma söyleyeyim, evet. Zaman zaman böyle gerçekten şeytan beni bayağı bir şey yaptı ama neyse ben sonuçta hani irade var yani, bir yerde kendimi frenliyorum. Dost bildiklerim düşman çıktı. Yapacak bir şey yok. Ha, birçok şeyi de gördüm. Yani dostum diyenler, yani YouTube'dan bir iki kişi vardı dostum diyenler, bana sağ gösterip sol vurup bazı kişileri üstüme kışkırttı. Demek ki bunun da olması gerekiyormuş. Gördüm. Yani gerçekten kimin iyi, kimin kötü olduğunu ben de sonunda gördüm. Olsun, önemli değil. Ben zaten yani YouTube alemi, sanal alemi, ben en yakınlarımı kaybetmişim bu uğurda. Bu yalancılık, iftiracılık, doğruluk, dürüstlük adına olan bu uğurda Allah için ben en sevdiklerimi kaybetmişim. Bana koyar mı? Koymaz. <clears throat> Şu camı açayım ben. Evet arkadaşlar, görebiliyor muyuz? Şöyle. Havalar güzel olduğunda arkadaşlar kedicikler eve gelmiyor gerçekten de.
Bir kere yemek verdim. Daha yoklar piyasada. Neyse, buraları zaten yeni mutfağımı topladım. Bulaşıklarımı yıkadım. Dün de çok pazara gittiğimiz gün ben genelde hiçbir yere silemediğim için hani sadece hayvanlarımın yemeğiydi falan. Yani kendimizde önemli olan, acil olan şeyleri bir sürü ütüm birikmişti. Çamaşırlar vardı, katladım, ütüler falan. Dün çok yoğun geçti arkadaşlar. Yani bir gün benim gerçekten bu evde temizlik yapmamam demek çok kötü. Dersiniz ki yani baş edemiyorum. O derecede şey oluyor. Oluyor yani. Olsun, önemli değil. Biz bu dünyaya rahat etmek için gelmedik. Biz bu dünyadan gelip geçeceğiz yani. Geldik ve gideceğiz yani. Burası sonsuz bir dünya değil. Burası sonsuz bir hayat değil. Asıl ölümden sonra sonsuz bir hayat başlıyor. Yani tabii ki cenneti kazanmak, Allah'ın rızasını kazanmak hiç kolay olmuyor öyle. Yani ben de istesem bugün evimde kedi bakmayabilir. Yaptığım temizlik bana gerçekten çok bayağı gider yani. Çünkü genel bir temizlik yaptığımda ama olsun. Hiç sorun yok benim için. Rabbim bana güç verdiği süre elimden geldiğince ölene kadar evde veya dışarıda hep onlara bakacağım, hep onlara el uzatacağım. Evet, kınalımız hastaneye gitti. Belli bir saatlerde aranması gerekiyor. Sürekli her gün arayacağız. İnşallah iyidir durumu. Fazla bilgi vermiyorlar ama hani en azından iyi falan diye bir o kadarcık bir haber almak da iyi gelecektir. Dün aramadı. Çünkü ilk günden hemen aramadı yani. O zaman pek sonuca odaklı olmuyor. Zaten hemen de söylemiyorlar ne olduğunu. Neyse, inşallah bugün güzel haberlerini alırım. Kınalım burada yani, o bıraktıklarında direkt buraya gelecektir. Burada yaşıyor çünkü.
Evet arkadaşlar, ben ne yaptım? Sosumda süt var, yağ var, yumurta var. Böyle yapıyorum ben bunu. Böyle ıspanaklı yaptığım zaman böyle 3 tane, 2, 6 tane yufkam var benim. Böyle buruşuk yapmayı seviyorum. Çok güzel oluyor. Böyle hani su böreği havasını veriyor ya. İçine de onları koyduğum zaman güzel oluyor. Ya lezzetli oluyor. Mesela ıspanakları da güzelce yıkadım tabii ki. Böyle bol kuru soğanla, ince ince kıymış olduğum kuru soğanla ıspanaklarımı biraz pul biber, biraz toz biber, biraz az bir şey de tuz attım. O şekilde güzelce kavurdum. Şimdi ne yaptım? Ben 3 kat yaptım. Tek bir kata sereceğim o malzemeyi. Tek tek hiç gereği yok. Bence böyle daha güzel. Yani zaten öyle kaşıkla dökemiyorum. Ben güzelce böyle eşit bir şekilde hani dağıtmak için elimi kullanıyorum. Elim kirleniyor. Elim kirlensin istemiyorum. Çünkü sürekli el yıkadığım için gerçekten. Eldiven her zaman eldiven olmuyor. Öyle her şeyi alırsam ben olmaz. Ben hayvancıklarımı düşünüyorum. Düşünmek zorundayım. O yüzden böyle gerçekten çok güzel oluyor. Bunun en küçük çay bardağımla arkadaşlar bir bardak süt, bir bardak sıvı yağ, 2 tane de yumurtanın şeyini koydum. Sarısını koydum. Evet. 3 katımız oldu mu? Oldu. Şöyle görebiliyor musunuz? Şöyle ıspanaklarımı kavurdum. Çok güzel bir şekilde. Genelde sahurda hamur işi tercih ediyorum çünkü tok tutuyor. Bilmem. Öyle bazlamalar, pide mesela yumurtaladığım zaman pideyi, onunla, o tarz şeyleri seviyoruz biz. Hamur işi tok tutuyor gerçekten. İşte 3 demet ıspanak almıştım. 2 demet ıspanak var burada. Bir demetini de ayırdım. Bir ara şey yapacağım. Yoğurtlu yapacağım ıspanağı. Pazı gibi aynı. Pazı yoğurtluyoruz ya.
Hep de yani yağlı yağlı olmaz ki. Börek yağı seviyor biliyorsunuz. Yani böyle güzel oluyor arkadaşlar. Böyle ara kat olduğu zaman gerçekten güzel oluyor. Hani dilimlediğimiz zaman falan böyle. Bir de yufkayı böyle buruşuk yaptığımızda gerçekten böyle güzel bir şey oluyor. Havalı oluyor. Havalı ayol. Havalı oluyor. Yeter bence o. Evet. Dördüncü yufkamı da alıyorum. Onu da şu şekilde. Bu arada arkadaşlar yufkacım da yani gerçekten yıllardır, yani yıllardır yani evet yufkacı çok. Gerçekten yufkacı çok ama bu yufkacım gerçekten bilmiyorum yani. Günlük böyle taze. Bu arada yufka da arkadaşlar 12 TL. Her gittiğimde fiyat artıyor yani. Bir alıyorum 10 liraya aldım. Sonra gittim işte 12'ye alıyorum. Sonra gidiyorum yani 6 liraya alıyordum mesela. 4 liraya alıyordum gibi. Yani gerçekten sorduğun zaman zam diyorlar. Vallahi ben bilmiyorum bu zam neye göre nasıl oluyor. Sürekli eski yıllarda mesela hani zamın belli bir şeyi olurdu. Şimdi öyle bir şey yok. Her gittiğinizde zam diyor, zam geldi diyor. Yani ben anlamadım yani. Piyasa mı serbest? Benim pek aklım ermez bu işlere de. Yani ben gerçekten anlamadım. Böyle şeyleri. Anlayamıyorum. Evet. Bugün de yatağımın şeyi vardı. Battaniye vardı. Onu attım. O yıkandı. Onu sererim. Dün de güzel böyle temizlik yaptığım için evet bugün rahatım. Dost yüzlü yalancılar kapımda.
Herkes ne yaparsa kendine yapar. Ben iyi niyetimden kaybediyorum. Gerçekten iyi niyetimden kaybediyorum. Sorun değil ama ben Allah'ın rızası yönünde ne yapıyorsam o şekilde yapıyorum. Tabii ki benim de hatalarım var. Tabii ki insanız, yanlışlarım var ama bazen insan hani haksızlık karşısında da susamıyor. Bir de insanlar böyle kalleşlik yapıyor. Yani kalleşçe davranıyorlar. Sorun değil. Ben bu hayatta böyle haksızlığa hiç susamadığım için sevilen, istenilen bir insan olmadım. Bunun için üzülemeyeceğim. Gerçekten üzülemeyeceğim. Çünkü böyleyim. Gerçekten böyle yaşadım. Yani kaybetmek diyorsak ben kimseyi kaybetmedim. <clears throat> Öncelikle ailemi vurguluyorum. Yani böyle söylerken ailemi vurguluyorum. Herkes böyle bir vicdanını bir yoklasın. Bir yokladığında yani bana haksızlık edildiğini fark edecekler ama bilmiyorum. Kimse de hatasını kabul etmiyor. Etmesin. Etmesin, hiç önemli değil. Nasılsa ben de diyorum hesap gününde, hesap gününde orada işte ilahi adaletin şeyine bırakıyorum her şeyi. Hiç kimseyi para için, çıkarım için hiç kimseye satmadım. İyi niyetime bana hiç hak etmediğim şekilde yanlış yapan insanların, söylemediğim şeyleri söyledi diyerek iftira eden insanları ben Allah'a havale ediyorum. Yani ben bu şekilde yani zaten yapamam. Ben de videolarımı böyle sessiz sakin yapmak istiyorum arkadaşlar. Umarım beni anlıyorsunuzdur. Zaten benim sağlığım el vermiyor. Öyle fazla gürültülü patırtılı şeylere gerçekten sağlığım el vermiyor. Ben böyle sessiz sakin, huzur içinde olmam gerekiyor. Tabii ki o huzuru da ne yapacağım? Kendim sağlayacağım.
Burada bugün bu hayatta eğer ben haksızlığa uğruyorsam, haksızlığın karşısında susanlar ve yer alanlar, onlar da onların yanında yer alıyorsa, tabii ki eninde sonunda dönüş Allah'adır. Tabii ki hesap günü vardır. Bu hayatta sınavdaysak eğer Allah'a inancımız tamsa, biliyorsak ölümü, yani hesap günü var. İşte o hesap günü haksızlığa uğramışların o gün işte mükafatı olur o gün. O gün gerçekler konuşur. Dilsiz şeytanlar o gün açığa çıkar. Hani bilmeden bir insana atıyorum iftira edilmiş. İftira zaten çok kötü bir şey. Ki Allah hiçbir şekilde bunu o kişinin yanına bırakmaz. İftira edilmiş ve nasıl ifade edebilirim ki? Onun yanında da gerçekten bu insan mağdur mu, haksız mı demeden sadece cevap verdiğim için, yani sürekli kışkırtıldım, sürekli tabii ki birçoğunu aldım ben. Yani o hakaretler sonuçta araştırdım da, yani dün bir ara yani araştırdık. O IP mi diyorsunuz? Yani ne yaparsa yapsın. Fake olsun, sahte olsun. Onları da şey yapabiliyoruz yani. O hakaret edenler, namusuma kadar dili uzatanlar, yani sanmasınlar ki biz sahte hesaplarla istediğimizi yazarız, çizeriz de sonra öyle. Öyle. Şöyle kalan sosumu da döküyorum. Hiç sorun değil. Çok güzel oluyor gerçekten de. Böyle biraz pastane böreğine yakın bir lezzet oluyor.
Ben bir de bunu böyle dilimliyorum. Dilimliyorum ben bunu. Bir de büyük dilimler, dilimler yapmayı seviyorum. Sonra pişirmeyeceğim arkadaşlar. Pişirmeyeceğim yani. Bekleteceğim bu şekilde. Erkenden yapmak istemiyorum. Sosunu güzelce çekecek bu. Evet. Benim favori böreğim bu. Yani en sevdiğimiz. Evet. Harika. Bunu tabii ki fırının içine koyacağım. Buralarda biliyorsunuz ben bir şey yaptığım zaman hemen onu böyle şey yapmam lazım. Kaldırıyorum ya da sarıyorum falan. Pek buralarda bir şey tutamıyorum yani arkadaşlar. Yani tüy uçar, kıl uçar, kedi gelir içine girer, her şey olabilir. O yüzden böyle şeylerde ya dolaba kaldırıyorum ya şeye, ama ben bunu fırına kaldıracağım. Evet arkadaşlar, ben onu fırına koydum. Ne yapacağım şimdi? Salon yani. Oğlum işe gitti. Onun yatağını falan toparlayacağım. Salonun böyle tozunu falan alacağım. Yani öyle. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ramazan'da iftardı, sahurdu. Yani biraz yorucu geçiyor ama Allah hepinizden razı olsun. Bu arada 4000 aboneye en son az kalmıştı. Allah razı olsun sizlerden. Yani bu hayvanlar için benim bu kanalım, hayvanlar için açtım ben bu kanalımı gerçekten de. Öyle. Bu konuda çok duyarlıyız ailece. Yani bu konuda çok duyarlıyız.
Diyor ki küçücük bir iyilik zayi olmaz. Küçücük bir iyi. Yani orada burada tamam her şey oluyor, bitiyor. Herkes nankörlük yapabiliyor yani. Hani yaptıysan da yapmadı oluyor ama orada yani küçücük böyle darı tanesi kadar yaptığın iyilik, kalbinden geçirdiklerin, iyi niyetin, yani her şeyi orada şey olmayacaktır. Hesap günü bir tarafta günahlarımız, bir tarafta sevaplar tartıldığında işte odur yani. Yoksa ki ama Rabbim hamdolsun bana böyle güzel bir yürek kalp vermiş. Çok aşırı bir vicdan vermiş ve bununla da evet ağır sınavlar verdim ve verdim, veriyorum. Vermeye de devam edeceğim. Böyle olmak gerçekten tabii ki zor, ağır ama yani ben hiçbir zaman böyle şeyler karşısında pes etmedim. Çünkü biliyorsunuz yani ne demek istediğimi anlayanlar anlıyor zaten. Böyle yani dediğim gibi. Öyle bir şeyi yani emek olmadan yemek olmaz gibi. Yani böyle söyleyeyim size. Yani 3 günlük dünya. Yani dünya fani, ölüm ani diyoruz. Evet, aynen öyle. Evet arkadaşlar, ablalarım, teyzelerim, büyüklerim, beni izleyen herkese, yüreği kalbi olan herkese, Rabbim beni ve sevdiklerimi, sizlere yani destek olan hepinizi Rabbim kötülerin şerrinden korusun. Rabbim sevdiklerimizi korusun. Bizi Rabbim şeytanlaşmış insanların şerrinden korusun diyorum ben. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.